Taylar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve 70. Gazi koşusu başladı. Evet sevgili izleyiciler, orta kulvardan 8-10 numaralı Kırboy koşunun liderliğini alıyor. En dış kulvardan 11 numaralı Nedim gelip 10 numaralı Kırboy'la baş başa oluyor. 3 boy kadar gerilerinde 8 numaralı Gardi, en iç kulvarda 5 numaralı Dinamit, 1,5 boy kadar geride 15 numaralı Black Pearl, hemen içinde 16 numaralı Damista, bunların sağlarında 1 numaralı Bold Pilot, hemen içinde 4 numaralı Cahil'i görüyorum. 10 numaralı Kırboy kaçıyor. 1,5 boy kadar gerisinden 1800 startı geçirirken 11 numaralı Nedim onu kovalıyor. 2 boy kadar gerisinde 8 numaralı Gardi sağrısında 5 numaralı Dinamit, 3 boy kadar geride 15 numaralı Black Pearl. Bunun da 1,5 boy kadar gerisine 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Hemen yanında şimdi 15 16 numaralı Damista'yı görüyorum. 8 numaralı 10 numaralı Kırboy kaçıyor. 2 boy kadar gerisinden 11 numaralı Nedim onu kovalıyor. Sağrısına şimdi 5 numaralı Dinamit, hemen dışından 8 numaralı Gardi birlikte geliyorlar. Farklar azalıyor. Dış kulvardan 11 numaralı Nedim gelip önde kaçan 10 numaralı Kırboy'u yakalıyor ve ondan koşunun liderliğini 11 numaralı Nedim alıyor. Bir boyda fark yapıyor. Şimdi farkı 1,5 boya kadar çıkartıp 1000 startını 11 numaralı Nedim önde geçerken ikinciliğe dış kulvardan 8 numaralı Gardi sarkıyor ve son 800'e doğru geliniyor. 11 numaralı Nedim koşunun lideri sağrısında son 800 geçilirken 8 numaralı Gardi 1,5 boy kadar geride 5 numaralı Dinamit'i, bunun da sağrısına 1 numaralı Bold Pilot'ın geldiğini görüyorum. Son 600'e doğru gelinirken şimdi iç kulvardan Nedim liderliğini korumaya çalışıyor. Hemen dışından 8 numaralı Gardi atak yapıyor. Gerideki atlar da ön gruba doğru yaklaşıyorlar. En iç kulvarda Nedim koşunun liderliğini yapmaya çalışıyor ama şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelinirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. İkincilik için orta kulvardan Damista'nın, en iç kulvardan 13 numaralı Ramadan'ın ikincilik mücadelesi yaptığını görüyorum. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor. 16 numaralı Damista mı yoksa 13 numaralı Ramadan mı ikinci oldu? Buna varış hakemleri karar verecekler. 12 numaralı Nur Sultan da koşuyu dördüncü olarak tamamlıyorlar.